İnsan zihni sınırlı. Algılar yanıltır, önyargılar perdeler. Ama hakikate yaklaşma imkanı hep vardır. Bilim gözlemle, felsefe kavramla, vahiy anlamla yol gösterir. Hakikat bir eşya değil, bir ufuktur. Zihin hakikati bütünüyle bilemese de ona yaklaşarak özgürleşir. Hakikat Mini Makale Serisi Proje altmış dokuz, Yazı altmış dokuz sıfır altı, Hakikat ve İnsan Zihni, Sınırlar ve İmkânlar. Yazının tamamını okumak için link açıklamada, profilde.